Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Ünlü oyuncularımızdan olan Erkan Meriç sevgilisiyle ormanda yürüyüş yapıyordu. Ve Erkan Meriç böyle görüntülendi. Erkan Meriç'in yepyeni görüntülerini sizlere sunuyorum. Arkadaşlar, Erkan Meriç sevgilisiyle çok mutlu bir şekilde birbirlerine sevgi dolu baktıklarını görebilirsiniz. Bu fotoğraf Erkan Meriç sevenlerin, yani Erkan Meriç fanlarını çok mutlu etti. Ve arkadaşlar, Erkan Meriç fanları bu fotoğrafı ve Erkan Meriç'e sevgi dolu yorumlar yaptılar ve ona kucak dolusu sevgilerini yolladılar. Arkadaşlar, inşallah Erkan Meriç mutlu olur ve Erkan Meriç'in nişanlandığı haberini de sizlerle paylaşmıştım. Bu haber ise bizi çok mutlu etmişti. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun.